Bismillahirrahmanirrahim. Mekan, çalışma kitabından mekan bir. Alemun, alem, alemin, alemler. Bu sadece alemin olarak geliyor Kur'an'da, başka türlü gelmiyor. Sema, gök, semavat, gökler. E, dişi çekim olarak böyle semavat, e, dişi çoğul olarak. Eşşems, ya şems, güneş, el kamer, ay. Necmun, nucumun, yıldız, yıldızlar. E, karyetun, köy, şehir, kura, çoğulu köyler, şehirler. Beytun, ev, buyutun, evler. Dar, darun ev, diyar yine evler. Mesela Türkçe'de diyar bir memleket olarak biliyoruz biz ama aslı evler demek. Yol. Ee, böyle. Sırat, yol. Sebil, e, çoğulu subul, yollar.
Evler arasında e, fark var mı?
Ya bir fark yok. İkisi de aynı. Evet, bu beyt veya dar aynı, türetildikleri yerler farklı. Mesela beyt gecenel, gecelenilen yer demek aslında. Bate, gecelemek. E, geceyi geçirilen yere beyt denilmiş. Dar başka türlerden getirilmiş. Evet, Kur'an-ı Kerim'de şehir içinde geçtiği için. Kariye bizim eski şeyde de öyle olmuş. Yani Osmanlı zamanında da sadece köy manasına kullanılmış. Ama şeyde e, Kur'an'da büyük yerleşim yerleri içinde kura e, e, lafzı kullanıldığı için şehir demek icap et. Örneklere bakalım. Estağfirullah, bismillah. Ve lillahi ve Allah'ındır, Allah içindir. Elhamdu. Hamd, bütün hamdlar, bütün övgüler, övgünün gerçeği aslı Allah içindir. Rabbis semavati, gökler, e, göklerin Rabbi ve Rabbil ardi ve yerin Rabbi, Rabbil alemin, alemlerin Rabbi. Bunların her üçü de Rabbis semavati, Rabbil ard ve Rabbil alemin Allah kelimesinin sıfatları. Nasıl tam toparlarsak aslında şöyle oluyor. Hamd, bütün hamd, bütün övgüler, gerçek övgü, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'ındır, Allah içindir, Allah'a aittir demek. Ve enzele ve indirdi mines semai gökten maen su indirdi. Fe ahrece ve çıkardı bihi onunla mines mines semerati semerah, semeratun meyve, e, ürün, semerat ürünler, meyveler çıkardı. Rızkan, rızık olarak lekum sizin için rızık olarak e, meyveler, ürünler çıkardı. Lehu ona aittir mafis semavati göklerde ne varsa ve mafil ardi ve yerde ne varsa ve ma beynehuma beyne arasında huma o ikisi o ikisinin arasında ne varsa ona aittir ve ma ve o şey ki tahtes sera sera toprak yer ve yerin altında toprağın altında toprağın altında ne varsa yine ona aittir, onundur.
Ve şemse ve güneş vel kamera, bunlar mesela yemin değil. Eğer yemin olsaydı e, ne olacaktı? Ve şemsi olması lazımdı. El kameri olması lazımdı. Yemin değil. O normal e, şey e, normal bir bağlaç olarak kullanılmış. Ve şemse ve güneş ve ay ve nucume ve güneş e, yıldızlar musahharatin, sahhara yusahhiru emri altına almak, boyun eğdirmek, musahhara, musahharatun o dişisi, çoğulu da musahharat, emir altına alınmış olanlardır. E, neye? Bir emrihi, onun emrine boyun eğmiş olanlardır, eğdirilmiş olanlardır. Vel kamera ve ay kaddernahu, biz ona takdir ettik, belirledik. Kaddara yukaddiru, takdir etmek, belirlemek, ölçülendirmek. E, menazile, menzil, çoğulu menazil, bu da kırık çoğul gördüğünüz gibi. Menzil, menazil, mescit, mesacid kalıbından. Bu da kırık çoğul, menziller. Menzil de iniş yerleri aslında. Nezele inmek, menzil inilen yer. Normal olarak nasıl oluyor? Bir kervan yola çıkıyor, gidiyor, gidiyor, bir, bir yerde konuyor. Türkçe'de de konmak deniyor, konak yeri falan ve konak. Konuyor, konduğu yere işte menzil. O şeyin, kervanın durduğu, indiği yere de menzil, inilen yer demek oluyor. Bunun çoğulu da menazil. Aya da menziller takdir ettik. Hatta ta ki ade döndü. E, kel e, gibi, ne, bu başa gelen ke gibiydi. Urcun, hurma dalı, kadim, el kadim, eski, eski bir hurma dalı gibi döndü, ona benzedi.
E, A D dönmek mi?
Ade dönmek, ade dönmek, Türkçe'de avdet etmek diye söyleniyor. Ade. Bunun kökü aslında şu, e, bu e, ortadaki vav aslında e, illetli olduğu için onlar birbirine dönüyorlardı. Onun için ade dönmek oldu. İade mesela buradan geliyor. Ade dönmek, iade döndürmek. Ve necmu e, e, yıldız ve şeceru ve e, ağaç, ot, yescudan e, ikisi secde ediyor. Bu ikil, ikiller çok sonra göreceğiz. Secde ediyorlar. Necm e, kelimesinin bir de ot manası var. Yani bunlar hem ot hem yıldız nasıl manaya geliyor? Geliyor işte yani. Arapçanın böyle özellikleri var. Yıldızlar ve ağaçlar olabilir veya otlar ve ağaçlar olabilir. Ee, böyle. Ve minel leyli ve geceden, leyl gece, minel leyli geceden, fesebbihu, sebbeha yusebbihu tesbih et, etmek, sebbih tesbih et hu onu, id ve idbaren nucum. İdbar, debere, dübür arka, edbere arkasını dönmek, idbar arkasını dönüp gitmek. İdbaren nucum, e, yıldızların arkasını dönüp gittiği zaman. Yani yıldızların gittiği, kaybolmaya başladığı zaman herhalde. İnnema İnna, innema değil, inna münzilune. O eril çoğul, enzele yunzilu indirmek, nezele inmek, enzele indirmek, münzilune indirenleriz. Ala üzerine ehli hazihil kariyeti. Ehli, ehil, ahali, hazihi bu el kariyeti, bu köyün, bu şehrin ehlinin, ahalisinin üzerine indirenleriz. Bu ismi failler aynı zamanda nasıl oluyordu? Kesin gelecekte kesin yapılacak olan şey. Muhakkak indireceğiz. Onu neyi indireceğiz? Riczen, pislik, minessema gökten, pislik her şey, e, azap e, indireceğiz gökten. Ve ma kâne rabbüke ric, ricsun, ben düzelteyim, ric s ile olursa bu pislik demek, riczen olursa z ile olursa azap demek, azap, gökten azap indireceğiz. Ve ma kâne e, ve değil olmadı rabbuke senin Rabbin. Senin Rabbin değildir, yapmaz. Li yuhlike. Bu da yine türetilmiş. Bu türetilmişleri şimdiden yeri geldikçe söylüyorum ki e, ileride karşılaşınca ha, öyleydi diyesiniz. Heleke, helak olmak, yok olmak, etmek. Ee, dur bunun bir tane şey vardı. Şu. Ehleke olursa helak etmek oluyor. Heleke helak olmak, ehleke helak etmek. Ehleke yuhliku oluyor. Onun çekiminde öyle biraz farklılık var. Yuhlike helak etmesi, el kura şehirleri, köyleri helak etmesi Allahu Teala için olmaz veya Allahu Teala helak edecek değildir. Bir zulmin, bir zulmin, zulümle, haksızlıkla onları helak edecek değildir. Ve ehluha muslihune. Burada vav'ın özel bir kullanımı var. Bunu tekrar göreceğiz inşallah. Buna hal vav'ı deniyor. Hal vav'ı. Şimdi bu hal vav'ının özelliği cümleden kopuk gibi gözüküyor. Şimdi senin Rabbin zulümden dolayı, haksızlıktan dolayı, haksızlıklarından dolayı şehirleri helak eden edecek değildir. Devamı ve onun ahalisi ıslah edicilerdir. Yine baktığımız zaman hiç alakasız gibi görünüyor. Bu hal vavının ve hal cümlesinin özelliği bu. Kopuk gibi gözüküyor. Şu manaya geliyor. Böyle olduğu durumda, böyle iken. Böyleyken ne demek? Onların ahalisi ıslah edenler durumundayken, ıslah edenler iken Allah Teala bir şehri ne ahalisini e, ve o şehri helak etmez demek. Dolayısıyla bu hal vavı böyle iken, şöyle durumdayken, böyle olduğu halde manalarına geliyor. Burada da o manaya geldi. Kema ahreceke, seni çıkardığı gibi. Yine bu da demin söylediğim türetilmiş fiillerden heleke, helak olmak, ehleke helak etmek idi. E, harace, harace çıkmak. Ehrece ise çıkarmak.
Ne oldu? Bunu yanlış yaptık. Şuydu. Evet. Ahrece ise çıkartmak. Çıkarmak, çıkartmak. Ahreceke seni çıkardığı gibi Rabbike senin Rabbin min beytike senin evinden bil hakkı hak ile çıkardığı gibi. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler la tedhulu girmeyin. Bu da nehi, bunlardan sonra göreceğiz. Yani e, yasaklama. Buyuten buyuten beyt buyut. Ayn uyun gibi gördük, demin gördüğümüz kırık çoğullardan bunlar. Buyuten evlere girmeyin. Gayre başka buyutikum evlerinizden başka evlere girmeyin. Hatta ta ki testenisu. Ta ki yakınlık kuruncaya kadar, aslında izin alıncaya kadar diye bunu söylüyorlar ama bu izinden biraz farklı. Yine izin ne diye söyleyelim biz bunu? E N S yakınlık kurmak. Dolayısıyla ona ne, şey manası itibariyle e, bizim yapacağımız iş olarak evet izin istemek. Ama bu buradaki kelime izin, ezine kelimesi kullanılmamış. Enese kelimesinin şeyi yakınlık, yakınlaşmak, yakınlaşmayı istemek olarak kullanılmış. Onlardan izin alıncaya kadar, onlarla bir bağ kuruncaya kadar e, o evlere girmeyin.
Mantıklı.
Tabii. Ki, ki şey var yani arkasında izin isteyen eğer size dönün gidin derlerse dönün gidin. Yani aslında bu da var. Yani bu niye var? Yani çok önemli yani şeylerden bir tanesi. Yani de, diyelim ki bir ev müsait değil her herhangi bir sebepten dolayı. Bu çok içtenlikle olan bir şey ama yani öyle oluyor ki şimdi insanlara böyle desem vay evine gittim de beni kabul etmedi diyecek. E, böyle artık bunlar da adet haline geldi. Yoksa ev müsait olmayabilir. Ev nedense ya müsaade edin siz gidin. Daha sonra ya tekrar davet edersin dersin ki o zaman kusura bakmayın müsait değildik. Buyurun gelin bekliyoruz. Demek ki
Yani yakınlık kurmadan evlerine girmeyin değil mi hocam?
bu bu
Yani e, kapıyı çalıp izin vermedi değil. Yakınlık kurmayı
bu, bu bur, buradaki öyle. Buradaki yakınlık evet.
mantıklı o yani.
Ama başka yerde gene izin istemek var. Başka ayette. Var, o da var. Ve inne dârel âhirete muhakkak ki dârel âhire son ev, son yurt, ahiret yurdu. Lehiyel hayvan. Lehiye gerçekten lehiye. O el hayvan hayat, yaşayış, gerçek hayat, yaşayış, ömür odur. Levkanu keşke levkanu ya'lemune eğer onlar bilselerdi, keşke bilselerdi. Ve evresakum bu da yine verise evrese bugün aynı kökten şeyler karşılaştık. Bu de bu da şu şu diğerine benzer şekilde şekilde ve re se varis olmak yani mirasını almak. E, evre evrese ise Varis kılmak, varis etmek. Bunlar hep gördüğünüz gibi aynı kalıptan, aynı kökten yaptırmak, ettirmek e, manalarına geliyor. Bu bir kalıp, dördüncü kalıp. Evresekum sizi varis kıldı. Ar, erzahum onların şeylerine, e, arazilerine, arzlarına, yerlerine ve diyarehum ve onların evlerine ve envalehum ve onların mallarına ve erzan ve başka erzan başka arz e, memleket lem tetuuha tet bu e, t T ve A veya T A V tam emin değilim, bu ayak basmak, gitmek. Daha ayak basmadığınız yerlere, arzlara, memleketlere de sizi varis kıldı. İnna Allahe huve Rabbi ve Rabbukum. Muhakkak ki Allah ve o Rabbi benim Rabbimdir ve Rabbukum sizin Rabbinizdir. Fa'buduhu, o halde ona ibadet edin. Haza sıratun mustakim. İşte doğru yol budur. Sırat yol, müstakim dosdoğru yol budur.
Osmanlıca'ya devam ettirseydik şu anda e, Arapçanın yüzde sekseni biliyor olurduk değil mi?
Tabi, tabi yüzde seksenini biliyor olurduk tabi.
Evet. Evet.
İnna Allâhe muhakkak ki Allah yuhibbullezîne yukatilûne fî sebîlihi fî sebîlihi saffan. İnna Allâhe muhakkak ki Allah yuhibbu sever ellezîne onlar ki yukatilûne savaşırlar. Bu da türetilmiş bir fiil. K T L öldürmek demek.
Katil, bizde de katil.
Tabi katil bunun e, ismi faili öldüren demek. Katele yukatili olursa katele yukatilu birbirini öldürmeye çalışmak, karşılıklı öldürmek de olsa savaşmak oluyor. Savaşanları sava, savaşanları sever. Nerede? Fi sebilihi onun yolunda savaşanlarına saffan, saflar halinde savaşanları sever. Ellezî şu ki ceale kıldı lekum sizin için el arda yeryüzünü mehden. E, bunun çoğulu geldiydi de, demin e, kırık çoğullarda mihad geldiydi. Burada tekili geldi. Mehden işte e, döşek, beşik, yatak ve ceale ve kıldı lehum sizin için fiha onun içinde sübüle yollar kıldı. Sebil çoğulu sübül, bu da yine kırık çoğullarda gördük. Şimdi artık aslında bundan sonra yokuş aşağı. Yani gerçekten de bundan sonra kurallar az, biraz kelimeler daha fazla ve kuralların en önemlilerinin hepsini gördük. En önemli hepsini gördük. Bundan sonra var tabii ki kurallar var işte. yüz bir tane kuralın kaç tanesini kontrol ettiğinde herhalde bir kırk tanesini falan gördük galiba. kırk tanesini falan gördük. Bundan sonrakiler de daha ne diyelim e, hayati olmayan kurallar. Yani bundan sonrası gerçekten yokuş aşağı. Bundan sonra böyle kendi hızıyla Allah'ın izniyle gider. Mekan iki, ona da bakalım. Vaktimiz var. Ard, el ard olarak geliyor tabii. Yeryüzü, dünya.
Dünya ise ed dünya, yak, yak, dünya demek veya yakın demek aynı zamanda. Bahrun, biharun, deniz, denizler. İşte kırık çoğul. Cebelun dağ, cibalun dağlar. Yine kırık çoğul. Nehrun, enharun yine neherun, nehrun değil, neherun. Enharun, bu da nehirler, ırmaklar. Diğeri mekanun, mekanetun, mekan yer. Bu dişisi, çoğulu değil. Yeminun sağ, eymanun sağlar, sağ taraflar. Şimalun sol, şemailun sollar. Karibun yakın, ba'idun uzak. Nehar. Nehar, evet, yani biri neher, e, ırmak. Neharda bir tane şu var, evet. Aynen sadece bu kadar. Bir tane elif var. O zaman nehar olursa gündüz oluyor. Estağfirullah, bismillah. Halakas semavati vel arda. Halaka yarattı. Es semavati gökleri vel arda ve yeri yarattı. Bil hakkı hak ile ve savvarakum. Savvara yusavviru suret vermek, suretlendirmek, tasvir etmek. Ee, sizi suretlendirdi, size suret şekil verdi. Fe ahsene ve güzel kıldı. Bu da yine şu gördüğümüz kalıptan, e, bu da ne, neydi? Ha, sene, güzel olmak. Ahsene, güzel kılmak. Güzelleştirmek. Ve güzel kıldı sizin e, suverekum, sizin suretinizi. Bu da suretun suverun. Bu da yine şeyden, e, kırık çoğullardan bir tanesi. Suretun suverun. Bu da kırık çoğul. Suretler. İz entum, siz o zaman siz bil udvetil udvetin dünya. Udvetin dünya ve hum bil udvetil kusva. Udve taraf, kenar. E, dünya yakın tarafında, kenarında idiniz. Ve hum bil udvetil ve udvetil kusva. Bu da uzak. Kusva uzak. Uzak tarafında, onlar da uzak tarafındaydı. Ve rukbe ve rakbu. Rakbu e, kervan. Kervan esfele minküm, daha aşağıda, sizden daha aşağıda idi. Turidune istersiniz, irade edersiniz. Arada, arada dünya. Bu bakın şeyli, e, ayınlı, elifli değil. Elifli olursa ne oluyor? Ard, e, yeryüzü, arazi, memleket. Arada genişlik demek. Arada dünya, dünyanın genişliğini, rahatlığını istersiniz. Vallahu ve Allah yuridul ahirete. Ve Allah ise ahireti irade eder, ister. Vallahu ve Allah azizun, azizdir, güçlüdür. Hakimun, hüküm ve hikmet sahibidir.
Ve lehu ve ona aittir. El cevaril münşeatu. Cevar e, akanlar, gemiler. Münşeat inşa edilmiş. E, bu inşa edilmiş akan şeyler ne? Büyük gemiler. Fil bahri denizde kel a'lam. A'lam ise alem. Alem, alemi biliyorsunuz. Alemle minarenin alemi, minarenin alemin o tepesine alem işte dışarıdan görülen alamet. Aslında alime de oradan geliyor. Bilinen şey veya biri diğerinden geliyor. Ee, büyük göze çarpan, bilinen, bilinmeyi sağlayan şey. Bunun çoğulu da alem. Bu da yine ne oldu? Kırık çoğul oldu. Alam, alametler. Buna da dağlar şey verilmiş. Dağlar çok büyük, çok uzaktan görünen, bilinen şeyler olduğu için dağlar manası verilmiş. O dağlar gibi büyük gemiler de onundur. Ve izâ biharu succirat. İzâ şu zamanki bihar, bahr, deniz, çoğulu bihar, kırık çoğul, succiret kaynatıldığı zaman. Denizlerin kaynatılması nasıl olur? Allahu alem. Lev enzelna, eğer biz indirseydik, yine bu da artık bu babı öğrendiniz. Ne, z, l indi demek, enzele ise indirdi demek. Bunlar e, şunların hepsi gördüğünüz gibi aynı e, kalıptan. Ef'ale yuf'ilu babı, dördüncü bab bu. Kelime babı. E, enzelna, biz indirdik. Hazel Kur'ane, bu Kur'an'ı. Lev enzelna, eğer indirseydik. Ki indirmedik. Lev olduysa eğer ama olmamış olan bir şey olsaydı. İn olursa indirirsek olabilir. E, lev enzelna, eğer indirseydik hazel Kur'ane, bu Kur'an'ı ala cebelin, bir dağın üstüne, le gerçekten de şüphesiz ki ra'aytehu, ra'ayte sen gördün, hu sen onu gördün. E, bunlar ikisi beraber olduğu için eğer böyle böyle yapsaydık sen onu görürdün. Haşian, e, huşu içinde korkudan, mütesaddikan, tasdik ederek, mütesaddian parça parça, sadde sada parça olmak, mütesaddian parça parça, min haşyetillah, Allah korkusundan. Sen onu Allah korkusundan e, e, parça parça ve e, huşu içinde boyun eğmiş şekilde görürdün.
Ve süyyiret, sare yürümek, süyyire yürütülmek, bu da ayrı bir bab. Süyyiret yürütüldü, el cibalu, cibal, cebel, çoğulu cibal, dağlar, fekanat ve oldular, seraba, serap oldular. E, serap işte yani serap gibi artık. Serap ne? Olmayan bir şey görüyorsun. Serap su değil. Su olmayan yerde suyu görmek. Yani hayal. Mesela dağlar yürütülür ve serap olur.
Yani su gibi mi gözüküyor demek istiyorum?
Yani hayal gibi oluyor artık. Öyle anlıyorsunuz. Ve feccerna hilâlehuma nehera. Feccerna yardık, arasına koy, yardık, akıttık. Feccerna biz. Hilâlehuma bu halele arasında, huma o ikisinin arasında neheren bir nehir akıttık, nehir fışkırttık. Cennatu adnin, adın cennetleri. Tecri akar, min tahtiha onun, onların altından el enharu nehirler akar, ırmaklar akar. Halidine fiha orada, oralarda ebedidirler halidine.
Bu cümle de çok geçiyor değil mi? Başka niye geçiyor?
Çok geçiyor evet. Çok geçiyor. Bu da öyle tabii. Yani en insanın en güzel şeyleri böyle her herkesin gönlünü açan şeyler bunlar. Yani altından ırmaklar akan cennetler, bahçeler, yeşillikler. Öyle tabii. Ve izâ ulku minha mekânen zayyiken ve izâ olduğu zaman ulku atıldılar. Karşılaştırıldılar. Yine bu da aynı babdan ama ilk bakışta göremeyebilirsiniz. Lakiye karşılaşmak. İlel lika, hadi karşılaşıncaya kadar. Lakiye elka ise karşılaştırılmak. Karşılaşması sağlanmak. Dolayısıyla atılmak. Lakiye elka. Atıldıkları zaman minha oradan mekanen zayyikan. Zayyık dar. Tazyik, bizim tazyik dediğimiz şey aslında bu tavyik, sıkıştırma. Zayyık sıkıştıran, sıkışık bir mekana, oradan sıkışık bir mekana e, atıldıkları zaman mukarranine e, bağlanmış olarak deav e, dua ederler, çağırırlar. Hunalike işte orada subura, subur, çoğulu subur, yok olma. Birçok yok olmayı e, çağırırlar, isterler. Bir defa değil de çok defa yok olmayı. Kul ya kavmi, de ki ey kavmim, ey topluluğum, e'melu, e, çalışın, ala mekanetikum, ala e, içinde mekanetikum, mekanlarınızın içinde, inni muhakkak ki ben amilun, e, çalışıyorum e, ve çalışacağım. Feseffe ta'lemune ve siz ta'lemune bilirsiniz, seffet, seffe ta'lemune bileceksiniz.
Ve ma tilke, ma, ma ney tilke şu bir yeminike, senin şu sağındaki, sağ elindeki nedir ya Musa, ey Musa? Yes'a koşar nuruhum onların nurları beyne eydihim önlerinde ve bi eymanihim ve sağlarında. Önlerinde ve sağlarında e, koşar. Ve nukallibuhum kallebe yukallibu döndürmek, çevirmek. Kalp, kalbe ne için kalp demiş? Kalp hiç hep aynı, hiç aynı durmadığı için, devamlı değiştiği için. Yani bu hem şey olarak, fiziki olarak durmuyor, hem de şey olarak insanın duyguları, düşünceleri devamlı değiştiği için kalbi onun için kalp denmiş. Kalp dönen, devreden, değişen. Kallebe yukallibu ise döndürmek, değiştirmek. Döndürürüz. Zatel yemini sağ, sağ, sağ zate sahibi demektir. Sağ sahibine doğru, sağa doğru ve zate şimali ve sola doğru. Bu şeydeki mağaradaki keyif. Yetefeyye'u zilaluhu, bu tefeyye'e yetefeyye'u yönelmek, dönmek. kırk tane dönme fiili olduğunu söylemiştim değil mi? Kur'an'da benim tespit ettiğim kırk tane dönme fiili var. Yetefeyye'u döner, yönelir. E, zilaluhu zillun, çoğulu zilalun. Bu da kırık çoğul. Onun gölgeleri döner anil yemini e, sağdan ve şemaili ve sollardan. Burada çoğul. Niye sollardan onu bilmiyorum. Sücceden lillahi sacid secde etmek, sücceden secde edenler olarak, lillahi Allah'a secde edenler olarak. Vestemi ve işit, dinle, istemea, yesteme'u, semi'a duymak, istemea dinlemek, dinle, işit. Yevme yunadil münad, yevme o gün, yunadi, nada yunadi şey yapmak. Nida etmek, seslenmek. El münad, münadi diye bizim söylediğimiz seslenen, seslenenin seslendiği zaman minden mekanın, mekanin karibin yakın bir mekandan seslendiği zaman, bir seslenenin yakın bir mekandan seslendiği zaman seslenen gün dinle. Ve in edri, in değil veya eğer manasına geliyordu. Burada değil. Eğer olup olmadığını anlamak için cümlenin gidişine bakmamız lazım. Ee, öyle değil. İn değil edri. Edri ben biliyorum. İn edri bilmiyorum. E karibun. Buradaki e soru karibun. Yakın mı? Em yoksa baidun uzak mı? Ma o şey ki tu adune sizin vaat olduğunuz şey. Sizin vaat olduğunuz şey yakın mı yoksa uzak mı? Ben onu bilmiyorum de.
Evet, vücut oraya geldik. Burada duralım inşallah.